En fazla kaç gün depresyona girersin?
O çok uzun.
Hadi.
Çok uzun.
Neden?
Yani bir iki sene sürdüğü bile olur.
Aşk acısı mı peki?
E, şu an evlat acısı. <laughs> Şu anda da bir tık e, atlatmaya çalışıyorum falan ama e, köpeğimi kaybettim ben çok ani bir şekilde.
Na- Nasıl evlat acısı? Oy, oh, başın sağ olsun.
Yani teşekkür ederim.
Ne kadardır beraberdiniz?
Dört yıl. Dört yaşından beri bendeydi.
Dört yıldır.
Ve köpek saldırısıyla sahipli, tasmasız, ağızlıksız, bilinçsiz bir e, köpek sahibinin şu an devam ediyor davalarımız.
Aa, yapma be. Hukuki mücadele devam ediyor mu? Yaptınız mı? Ah canım ya.
Ceza davası devam ediyor zaten. Maddi manevi tazminat davaları açıldı.
Sen senle beraberken yürürken mi oldu yani gözünün?
Annemle birlikte oldu.
Ah, anne tabii.
Annem zaten e, öyle şey bir kadındır ki e, bırakıp kaçmadı, ağzından almaya çalıştı. Ona rağmen kendi parmakları hala e, dikişler yüzünden böyle duran parmakları var.
Anne, annene de bir şey.
Bileklerinde her yerinde izleri var.
Oh, oh.
Kurtaramadık, anesteziyi kaldıramadı.
Öperim o güzel annelerin annelerinden ben.
Hı.
Ay çok zor bir şey yaşamışsınız. Bir de annen için de çok ağır bir şey.
Hı. Hı.
Umarım yani diner diyeceğim. Sabırlar diliyorum ikinize de. İsmi neydi?
Pucci, Puccini'den, Giacomo Puccini en sevdiğim besteci. Onun adını koymuştum.
Şu anda hukuk mücadelesi sürüyor ama buradaki duygusal yük de çok zor olsa gerek.
Onu kaybettim, üstüne iki ay sonra Sandık Kokusu oldu biliyor musunuz?
Bir. Hı.
Yani ağlaya ağlaya audition çekmiştim Sandık Kokusu'nda, şiş gözlerle böyle.
Hadi.